Hikmet abi, Hikmet Birdemir bu sert havada.
Evet abi, telefon
Tüm uyarılarımıza rağmen.
Pilin bitti mi? Evet, gördüğünüz gibi kalkışını Allah yaptı. Ya abla, bebekle orada inmeye çalışıyorsun ya.
Hacı abi. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi.
Evet. Evet. Şu anda
Ali abiden simülasyon izliyoruz şu anda. <laughs>
Abi şimdi spirale giriyorum.
Evet, spirale girdi. Yukarıdan da Hikmet Birdemir geçti. Hazırlanacağım ben de ya. Hazırlanacağım ben de. Oo, başlak da be. Allah sıyırdı sana, söyleyeyim mi?
Vallahi mı?
Sen ne diyorsun ya?
Abi ben çukura giriyorum.